Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından özel bir videonu, yeni bir kareni sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun dizi çekimleri sırasında paylaştığı, hazırlıklar yaparken paylaştığı özel görüntüleri, en güzel fotoğrafları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.